Her şeyi bıraktım ben o yolun başında. Hikayenin sonunda bitti bütün aşk. Yapabilir misin ama yapamaz mısın? SEVSEN BE. Yapabilir misin? Sevemedim ben seni ama gidebilirsen bu hikayenin sonunda yapabilir misin ama yapabilir misin? SEVSEN BE. Gittim sana sonraki günlerime günlerime sevmiştim, flash'ım yanık, gidebilir misin? Yaptım yaptım bu hikayenin sonunda. Yaptın mı? Dıdıdıdım dıdıdım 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 dım dım dım. Bitti artık bu hikaye sonunda her şeyi yapabilir misin ama ben yapamadım seninle. Sen yap artık, bitsin bu hikaye. SEVSEN BE. Sevmiştim o günler yapabilirmişmiş. Gidemezmiş, yapamazmış, edemezmiş, sevmiş beni. Gidemezmiş, yapmamış yuvarlağın içinde. SEVSEN BE. Dıdıdıdım dıdıdım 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 SEVSEN BE. Gitmişim o günlerde yapabilir misin? Sevmiştim seni. Bitebilir misin bu sonda? Yapabilir misin ama bitmiş bu hikaye. Senle birlikte. Dıdıdıdım dıdıdım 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 dıdıdım. Gidemezsin, yapamazdım, edemezdim seninle birlikte. Sevmiştim o günlerde karşımda bir Urus yapışım oradan gitmiştim bir laf gidemezdim oradan bir yap, laftım yap yaptım yulaf ye bitsin ye bitsin karnında büyüsün her şeyi yapamazsın benimle gittin artık SEVSEN BE. Dıdıdıdım dıdıdım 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 dım dım dım. Sevmiştim bilir misin? Yapamazdım, edemezdim, gidemezdim seni ben arkadaşım arayacak. Gider misin? Yapamazdım, edemezdim, gidemezdim. SEVSEN BE. Dıdıdım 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 dıdıdım. Gitsem yapamadım ben seni sevemedim. Gitsem gittin, gitmem yapmadım. Bitseydim. Yaptım hep yanlış seçimler senle gidebilir miydin? Yanlış seçimlerle gidebilir miydin? Bu sevdamın uğruna sev.